Rifat Serdaroğlu, Üç Abdullah. Abdullah, Allah'a iman eden, onun yolundan yürüyen, Allah'ın kulu anlamına gelen bir isimdir. Abdullah adını alan her Ademoğlu elbette ki isminin anlamını biliyor ve ona göre davranıyor olamaz. Ne Abdullahlar tanıdım, hepsi birer alimdiler. Ne Abdullahlar gördüm, hepsi birer zalimdiler. Ömrü boyunca başkasının gölgesi altında yaşayan, yeri ve zamanı geldiğinde kendisini taşıyan adama ihanet eden Abdullahlar gördüm. Adına layık olmayanları gördüm. Tıpkı her Erdoğan adını alanın er olmadığı gibi. Tıpkı devlet adını taşıyıp kendi devletine ihanet edenler gibi. Önemli olan kişinin taşıdığı adının değerini bilmesi ve ona göre yaşamasıdır. Bu yüzden yeni doğan çocuklarımızın kulağına okunan ezanla ismini veririz ve ismiyle yaşasın diye temenni ederiz. Bugün size üç Abdullah'ı anlatmak istiyorum. Bakalım ismiyle yaşayan var mı? İkinci Abdullah Ürdün Kralı. Ülkemize gelen Kral Abdullah Anıtkabir'e giderek Atatürk'ün manevi huzurunda saygı duruşunda bulunmuştu. Saygı duruşu sırasında Abdullah'ın gözlerinden yaşlar dökülmüştü. Saygıdan, sevgiden, özlemden ve onu geç anlamış olmaktan kaynaklanan gözyaşları. Abdullah'ın ülkesinde şimdi yapmaya çalıştığını yüz yıl önce gerçekleştirmiş fakat kral olmayı değil, cumhuriyeti seçmiş, milletine kendi kendini yönetmeyi armağan etmiş, milletine güvenen dünya çapındaki bir devlet adamına duyulan saygının sonucu dökülen gözyaşlarıydı onlar. Abdullah Gül, on birinci Türkiye Cumhurbaşkanı. Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin ilk Cumhurbaşkanı Atatürk'ün koltuğunda oturmuş olan Abdullah Gül, on birinci Cumhurbaşkanı'dır. Kendisinin Cumhuriyet, laiklik, hukuk devleti ve Atatürk hakkındaki değişmez görüşlerini Suudi Arabistan'dan gelip Refah Partisi'ne girdiği günden beri bilmekteyiz. Abdullah Gül, Atatürk kelimesini kullanmaz. Kaçacak noktası kalmaz ve çaresizse yarım ağızla Gazi Mustafa Kemal der. Sanki asker arkadaşından bahsediyor gibi. Abdullah Gül, dünyanın saygıyla andığı Büyük Önder Atatürk'ün Türk milletine armağan ettiği, bir arada yaşamamızın çimentosu olan ne mutlu Türk'üm diyene deyişini ilkellik olarak görür. Eline geçen her fırsatta bu deyişi görüntü kirliliği yapıyor diye sildirir. Elin Abdullah Atatürk'ün huzurunda gözyaşı döker, bizim Abdullah kendi milletinin atasının deyişlerini sildirir. Abdullah, bebek katili, uyuşturucu baronu. Gerçek adı Artin Agopyan'dır. Bu sonradan olma Abdullah, ekmeğini yediği, suyunu içtiği, okulunda okuduğu vatanına ihanet etmiştir. Marksist-Leninist bir örgüt kurarak on binlerce gencimizin ölümüne, on binlerce insanımızın sakat kalmasına, milyarlarca dolarlık ekonomik kaynağımızın kaybına sebep olmuş uyuşturucu kaçakçısı ve yabancı istihbarat örgütlerinin maşası olmuş bir katildir.
Dağa kaçırttığı Kürt kızlarını yoğunlaştırma evi denilen yerlerde tecavüz ederek özgürleştirdiğini söyleyecek, kundaktaki bebeler için ölüm emri verecek kadar sapık fikirlidir. Mısır'da Mehmet Ali Paşa'nın Hidiv olduğu zamanlar, Kahire sokaklarında dolaşan Bektaşi'nin önünden çok güzel bir atın üstünde pırıl pırıl kıyafetler giymiş, altın kabzalı kılıç taşıyan biri kasıntıyla geçer. Bektaşi hayranlıkla izler ve oranın esnafından birine sorar. Kim bu? Mehmet Ali Paşa'nın kullarından biri der adam. Bektaşi kafasını göğe doğru kaldırır ve yüksek sesle "Ey büyük Allah'ım, bir Mehmet Ali Paşa'nın kuluna bak, bir de senin kulun olan bu garibanın haline bak. Ey büyük Türk milleti, bir el alemin Abdullah'ına bak, bir de bizim malımız Abdullah'lara bak." Rifat Serdaroğlu.